Kayışınlanıyor amına.
Gölge çıkıyor. Gölge çıkıyor.
Vur.
Bomba.
Var orada.
Şahin.
Bir Reyna.
Spike B'de
Ey yapacağınız adama ilk elden amına.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım ya. AFK mı bu?
Gölgeler durmaz.
Av başladı.
Gölgeler
Oha. Yok, temiz girin.
Koru.
Spike yerinde.
Hepsi ışınlandı.
Çanta yolda. Bomba dostum yolda. Savunan başlangıcında biri var.
Oyalayın sadece.
Biri gitti. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal. Çözüyor.
Shift. Oğlum shift amına koyayım ama ya.
Dolduruyorum.
Hepimizi gördü ki.
Görüş kısıtlanıyor.
Gölgeler durmaz.
Girdim.
İş kafada bitiyor.
Girin girin girin.
Bir düşman kaldı.
Canım yok.
Yerinde.
Ay 27 can.
Oku bekleyin. Ok kırılsın öyle girin.
Gelmedi o.
Gölge çıkıyor.
Bekle.
A'da düşman av vakti.
Kay beni kör ettin, almıştım adamı amına koyayım ya.
La.
Spike A'da düştü.
Kör edemeyeceğim.
Çanta yolda.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
Lan.
Bunun oğlum ne yapıyorsun?
Gölgeler durmaz.
Oka gösterme.
Adam silah sende.
Gölge çıkıyor.
Reyna geliyor galiba.
Evet, adam silah sende.
Ya ama
Ultim hazır.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
140 vurduğum adam öldüm ya. Phoenix arka.
Gelin. Girin girin.
Burası.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Solda galiba.
Bir düşman kaldı.
Arka arka.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Spike yerleştirildi.
Aldı jetonu. Kör hemen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam var ya.
Parlatıyorum.
Baga girdi. Özür ya, baga girdi.
Gösterme hiç, gösterme.
Dikenler Duvar yıkıldı.
Spike plant bekle.
Adamı vuruyormuş gibi oyala.
Lan ölmüyor, çözüyorsan.
Şimdi.
Gölgeler durmaz.
Ultim hazır.
Gir gir.
Dolduruyorum.
Bomba. Bomba dostum yolda. Orada.
Bura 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 bura.
TP gel.
Spike yerinde.
Dikkat.
Çanta yolda.
Dikenler canlandı.
Yol kesildi. Gölge çıkıyor.
Helal.
Sova'nın canı yok da ya, tam öldü. Sage'de Reyna da aynı yerde. Buraya dikkat. Bak geldi bak.
Birden fazla.
Helal.
Tam aynı yerde, aynı yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Patladı.
Bekle. Bekle oyala. Tam kaç.
Kill verme orada.
Tek tabanca.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
Ya mal mısın? Vursanıza ya.
Bomba!
Çanta yok. Eğlenmeye hazır mıyız?
Lan bana ne?
Jet önde olmasan vuracaktım onu da sana gelecek diye ulti atamadım adama amına koyayım.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba!
Gölgeler durmaz.
Bomba dostum yolda.
Gölgeler durmaz.
Oo, smoke'dan nasıl vuruyor öyle?
Dön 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 dön. Side içi var. İkide niye bekliyorsun ki Vice?
Geberdi.
Desteğe git, buradan gelmeyecekler.
Gölge çıkıyor. Hazır değil.
Omen arkan.
Paramparça olacaklar.
Sky önüne gelecek sağında. Sky sağ.
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dikenler aktif. Dikenler aktif.
Ultini kullan gerekirse.
Bir düşman kaldı.
Tamam kaç patladı kaç.
Tuzağa düştü.
Kaç kaç.
Oğlum kaç patladı silahını bıçak.
Tek.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
A'da düşman görüldü. Şahin uçtu.
Çanta yolda.
Spike alabilir misin benden?
Spike'ı düşürdüm.
Ama işte şu olay amına koyayım onun da ya. Hamam tarafı.
Gölgeler durmaz. Spike bende. Bakın nasıl kaçacaklar.
Sen TP önü beklesene bak.
Spike yerinde.
Helal.
Helal. Geri gel.
Dolduruyorum.
Flash yerleştiriliyor.
Spike A'da düştü.
Henüz hazır değil.
Av başladı.
Henüz hazır değil.
İndi.
Helal lan.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum bekleme gel ama ne yapıyorsun orada?
Parlatıyor. Görüş
Gölgeler durmaz.
Hepsi pusmuş şerefsizler.
Spike A'da düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Adamın sana bakmasını bekliyorsun.
Kıpırdam. Yazık. Bu üç. Kör etme hazır.
Ultim var.
Kör edemeyeceğim.
At ultini, iyisini at amına koyayım işte.
Silahları benim.
Pikle sağında pikle. 8 saniyem var.
Önünde de var.
Solum var.
Gölge çıkıyor. Gölge çıkıyor.
Ah! B'de düşman var.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. B'de düşman var.
Çok geç.
Kurma kurma kurma.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
O sana gelsin bekle.
Son 10 saniye.
Kurman lazım. Bitti GG amına.
Kör etme hazır. Kör henüz hazır değil. Flaş tuzağı yok edildi.
Burası yok. Bir ses var sanki.
Ya hamam geldi amına koyayım ya. Baktığın yer geldi bana vurdu ya.
Spike A'da düştü.
Hazır değil.
Ya amına.
A'da düşman görüldü.
Yok kesene.
Hamam var hamam.
Sova var amında.
Diyorum.
Helal lan.
Gölgeler durmaz.
Zamanı oyna.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Solan o taraf geliyor. Helal.
Helal.
Bunun çok iyisin. Allah'ım soluna sokayım vay. Nice be oğlum.
Helal lan. Var burada. Bırakıyorum, vurursun keskin nişancıyla.
Gölge çıkıyor.
Spike A'da düştü.
Helalsin be.
A'da düşman görüldü.
Spike aldı oğlum ya.
A'da düşman görüldü.
Phoenix geliyor lambaya doğru. Jet jet jet. Helal.
Çanta yolda.
B gelebilir, rotate atıyor şu an. A var.
Spike yerleştirildi.
Görevi. Tam isabet.
Plant aldı mı lan?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Güm.
Helal lan.
Bomba!
Ha, HS düşmeyin. Sprey atın ölsün amına.
Av başladı.
Var burada.
Jet öyle hareketler yapmadan.
Duvar tetiklendi. Buraya dikkat. Parlatıyorum. Dikenler canlandı.
Hamama bakıyorum ben.
Bravo süper. Jet tamam var.
B'de düşman görüldü. Yetersiz. Ultim hazır.
Gölgeler durmaz.
TP içi var.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
TP'yi açsam TP'nin önüne geç. Geriden oyna istiyorsan ultim var onun. Ok geldi buraya.
Bomba!
Phoenix burada.
Gölge çıkıyor.
Bomba dostum yolda.
Gölgeler durmaz.
TP attı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
TP'de adam var.
Dolduruyorum.
Vice.
Beni bilmiyordu.
Spike B'de düştü.
Düştü burada Spike.
Uyum sağlayamayan ölür.
Çanta yolda.
Oğlum ya Uka geldi ama benim baktığım yere bakma. Solun atladı.
Bir düşman kaldı.
Hepsi burada.
Gölgeler durmaz.
Dikenler canlandı.
Oğlum nasıl hepsi orada ya? 3 kişi burada amına koyayım dönüyor.
Var site bir tane. Sova A'da. Sage de burada, Sage de burada. Omun lamba lamba lamba. Omen'a desteğe git.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tamam çözersin, diğerleri şeyde.
Koş çöz.
A'da.
Kaçış yok.
Şimdi değil, dur.
Spike A'da düştü.
90 90 90 amına kodumun şeyi nereye gitti? Omun kör at soluna girdiniz.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oğlum kör atsan garantiydi be. Yok yok, iki kişi de oradaydı.
Burada bir şey seziyorum.
Gölgeler durmaz.
Bak.
Kayda girsinler.
Long geliyor.
Gölge çıkıyor.
Kapıyı açma ya.
Oğlum long girdi be. Vice çok erken kullanıyor şu ultini be. Vice sağım var. VPN'i var, destek çıksana o kadar.
Gölge çıkıyor.
Çıkma çıkma, yakın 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 oğlum. Yok bilmiyorlar.
Son 30 saniye.
Vice.
Spike B'de düştü.
Aç. Aç artık ama ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Kuramaz kuramaz, gösterme. Vurdurma.
Son 10 saniye.
Flash yerleştirir.
Koy.
Kör henüz hazır değil.
Git git kurmasın.
Sık bir şey. Ateş.
Spike yerleştirildi.
Hele.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Lamba. Omun lambadan arkalarsın. Oyala oyala. Oyala az daha oyala. Helal.
Helal.
Gidin şöyle.
B'de düşman görüldü.
A da gidiyor.
Dikenler aktif. Dikenler canlandı. Buraya dikkat.
K AFK ya. Bir attım. Döneme işte Phoenix var.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Önünde Phoenix.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Burada var. Hamam var, hamam hamam hamama dikkat et.
Spike B'de düştü.
Spike B'de. Dikenler aktif.
Burada var mı?
Oyalayın olay oyalayın.
Kör etme hazır.
Arkaya dönmüştü ya.
Flash tuzağı yok edildi.
Güldük eğlendik.
Dur Sky, ses verme.
Ölme vakti.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Başında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulti.
Silahları benim. Üçü gitti. Ah.
Av başladı.
Gölgeler durmaz.
İmkansız öyle vurması ya.
Sky.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
GG.
Ha! Gereksiz. Üçü gitti.
Helal lan. Lambaya dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Çöz çöz. La o tarafta değil. Ha, buradan da varmış.
Ultim hazır.
Lan adamsın lan
Savunucular kazandı.
Gerekeni görüyor ve yapıyor.
vay.
Elinize sağlık.
Zafer kaçınılmazdı.